Madem prenses olmak istiyorsun, prenses.
Prenses olmak istiyorsun, o zaman prenses gibi.
Bir arkadaşım var. Kafama şarkıyı taktı yani. Bu da oynak balina gibi oynuyor yani. Dünyanın en saçma tripodu böyle. Şafak operasyonu, şafak baskını gibi yola çıkıyoruz. Şafak baskını gibi sabah kalkıyoruz ya.
Bir dakika, kapatır mısınız kamerayı? Bir dakika kapatır mısınız? Sizi kim aldı içeri lan? Beyefendi, siz ne yapıyorsunuz?
Çok an- erken antrenmana gidiyorum bu sıralar. Sebebi arkadaşlar çok basit. McFit'te çekim yapabilmek için. Şimdi sırt antrenmanı ile ilgili ufak trikler var. Triklerden bir tanesi şu. Kesinlikle strap takın arkadaşlar. Yani ben de bu yanlışı yaptım. Bilekleriniz güçlensin, büyüsün diye strap takmıyorsunuz. Ama e, sırtınızın kaplumbağa gibi olması daha önemli. Sırtınızın geniş olması daha çok yükü arttır. Ya ne oluyor ya? Bugün
Adam demeyeceğim, kendime söz verdim.
mekanik yükü sürekli arttırdığınız zaman, ya progressive overload tabii ki kovalayacaksınız. Ama yükü arttırdı, her zaman arttırmaya çalışacaksınız yani. Arttırırken bir zaman sonra e, bilekleriniz buna dayanmayacak. Bazıları da diyor ki benim bileklerim çok güçlü. Ya sizin bilekleriniz güçlü olabilir. Hani ama atıyorum tamamen üçüncü hareketin ikinci setinin sekizinci tekrarında abi bileklerin pumplanacak ve tükeneceksin. Ve çekemeyeceksin ağırlığı. Çekemediğin zaman da otomatikman bırakman gerekecek. E bırakman gerekiyorsa sen bile, bileğin yüzünden bırakıyorsun. Yani sırtın tükendiği için bırakmıyorsun ki. Sırtın tükendiği için bıraksaydın eğer daha verimli olacaktı. Yani bileklerin tükendiği versiyonu ele. Saçma sapan işler yapma. Yani sen nesin sen? Bilek güreşçisi misin? Hani böyle bir şey yok arkadaşlar. Bilek güreşi yapmıyorsun sen. Tabii ki bileklerin gelişse daha hani daha iyi değil. Tabii ki bileklerin de gelişmesini isteriz bu arada. Ama sen üçüncü sette bileklerini tüketiyorsan ve sırtında güç varken hala bırakıyorsan e sırtın yeteri kadar büyümeyecek. Yani strap takın ve e, sırtı bölmeye çalışın. Ne demek bölmeye çalışın? Mesela ben şu anki antrenmanda da göreceksiniz. Barbell row deadlift bir sırt egzersizi. Yani bir lat egzersizi, e, upper back, lower back egzersizi değil. Bir sırt egzersizi. Sırtı bölüp, yani tabii ki bölüp derken hani kesinlikle bölgesel çalışmayın. Böyle bir hata yapmayın. Ama sırt antrenmanında parça parça spesifik nokta atışlarıyla çalışmalısınız. Yani tamamen atıyorum e, upper back için e, wide grip Çekiyorsan çok iyi. Yani bunu devam ettireceksin, bunu yapacaksın. Başka bir şey yapmanı kimse istemiyor. Bölgesel sakın çalışma bak. Bölgesel çalışma.
Bulacağım. Ve seni ailene rezil edeceğim.
Strap'i anladın. Strap'i kullanman gerektiğini, spesifik e, parçalara bölmen gerektiğini anladın. Bir diğer trick her antrenmanda olduğu gibi bu antrenman içerisinde de geçerli. Dinlenmelerde, yani sete girerken üç şeyi kontrol edip girmen gerekiyor. Bunlardan bir tanesi, en önemlisi, sete girerken dinlenme aralarını uzun tutacaksın. Yani uzun tutmak derken de şu şekilde. Çalıştırdığın kas grubu yenilendi mi? Yani çalıştırdığın kas grubu kendine geldi mi? Örneğin lat pull down yapıyorsun. Kanatların çok fazla çalıştı. Kanatların yerine geldi mi? Yardımcı kas grupları yerinde mi? Yani ne demek bu? Bileklerin çalışacak, kolların çalışacak, kolların kendine geldi mi? Ve nabzın yerine geldi mi? Bu bütün parametreler eğer geçerliyse, okeyse sete gireceksin ve ortalığı dağıtacaksın. Bu kadar basit. Yani ılık götlü gibi sete girmeyeceksin abi. Biraz agresif olacaksın. Yani sete girenler görüyorum, konuşurken sete giriyorsun. Oğlum konuşulurken sete girilir mi yani? Şaka mısın sen? Ya konuşurken sete giremezsin.
Beklenmedik bir anda.
Sonuç olarak bu, bu parametrelere dikkat edip yapman gerekiyor. Çok basit gibi gözüküyor ama dünyanın en zor şeyi tükenişe gidebilmek ve o bekledikten sonra, yani dinlendikten sonra o parametreleri kontrol ettikten sonra odaklanıp sete girmek çok zor. Kolay bir şey değil kesinlikle. Ama bunu sağlayacaksın. Sağlamak zorundasın. Eğer iyi gelişmek istiyorsan. Çünkü elinde başka çaren yok. Cuma çıkışı. Geçen de biri vurup kaçtı. Şey videosu gibi oldu. Gaziantep.
Beydağ'ında mazotum bitti. Kafamı s**.
Pull A'dayız. İlk hareketteyiz. İlk hareket high row. Sebebi aşırı şekilde geride kaldı. Yani tabii ki yine ağırlıklı barfix yapıyordum. Dikey yatay lat, lat için çekişler yapıyordum ama yine e, o bölgem eksik kaldı. Daha çok good morning, back extension, ağır squat, deadliftler aşırı şekilde orta sırtım, alt sırtım, lower back gerçekten, lower back'im gerçekten güçlü. Niye peki ilk harekette direkt yani biraz daha izole denebilecek cable'la yapıyorum?
Onun da sebebi yine ilk beş set için söyleyebiliriz. Yani şöyle bir doğru var. beşe doğru, birden beşe doğru. Hani ilk beş sette alabileceğiniz şeyi alırsınız bir antrenmanda. beş setten sonra orta düzey. Sonrasında çıtırdan bir düşüş başlar. Top setleriniz ilk setler olur. Ben de en verimli setlerimi latlarım için olan kısmı harcayacağım. Az siktir. Oh. Oh, daha var. Müzik.
Normalde beyond failure iyi bir şey değil. Yani tükenişten sonra hareket tekniğini bozmadan bırakmanız lazım. Ama ego işin içine girince öyle olmuyor tabii ki. Second exercise. Ya daha yeni beyond failure yapmayalım dedik. Beyond failure yaptık. Bir dakika bununla. Bir de şunu anlatayım. Bununla bak offset yok. Çok önemli bir bilgiydi. Bu bilgiyle artık büyürsünüz yani. Üçüncü hareketteyiz. Daha demin bir tane P C'den uyarı yedik. Yani salondan atılabilirim. Oh. Yani idare eder bir sette.
Bile bile failure'a gitmedik. Yani beyond failure'a gidebilirdim ama gitmedim. Neden? Çünkü bunlar işte yorgunluğu biriktiren şeyler bunlar. Bunlar anlamaz. Oh. Ah. Ah. Oh. Oh. Tükendik. Eridik. Şu şurada dursun. Ulan. Latlar. Evet lütfen. Şöyle, şöyle mi? Yok lan. Latlarımı açamıyorum ya. İlk başta yaptığım zaman açabiliyorum ama sonrasında açamıyorum. Yani şöyle ilk başta dedim.
Yani şöyle ilk başta dediğim bu lat hareketlerini yaptıktan sonra daha güzel oluyor. Lat hareketlerinden sonra üst sırttan sonra latlarımı belki de latlarımı açamıyorum. Belki de o latlarım yoktur.
Oh. Çok şükür.
Evet, antrenman bitti. Şimdi ufak bir antrenman değerlendirmesi yapacağız. İlk başta söylediğim gibi şu cable high row hakkında başlarken söylemiştim. Neden başladığımla alakalı. Şimdi ben powerlifter'dım. Yani powerliftingle ilgileniyordum. Hani yüzmeden geçmiştim. Ee, yüzmeden geçtiğim için, pardon, powerlifting'den geçtiğim için spesifik olarak e, latlarıma yeterli ilgiyi gösteremedim. Tabii ki aynısı omuzlarım için de geçerli. Omuzlarım biraz daha küçük kaldı. Ee, yeterli ilgiyi gösteremediğim için spesifik olarak hacim sayısını, set sayısını arttırdım ve spesifik hareket tercihlerinde bulundum. Neden barbell row değil? Çünkü hareket mekaniğinin en çok uyduğu egzersiz olarak e, gösteremeyiz. Sebebi bu. Yani baktığımız zaman e, squat için mesela örnekler vereceğim. Squat için iyi bir quad egzersizi diyorlar. Halbuki iyi bir addüktör egzersizi. Yani hatta bir aralar kızlar falan şey modası olmuştu böyle. Squat yapıyorum çünkü ka- kalçam gelişsin istiyorum falan filan bir şeyler olmuştu. Sonra o furya da bitti. O furyayı da geçtiler. Ve hip thrust'ın yegane kalça için mükemmel kalça egzersizi olduğuna karar verdiler. Doğru bir karar. E, ama Türkiye'de maalesef bunlar geç geliyor. Yani aynısı cable high row için de geçerli ya da başka spesifik hareketler için de geçerli. Hareket mekaniğini bilmeden hiçbir şey yapamazsınız arkadaşlar. Hareket mekaniğini bilmek zorundasınız. Yani sizin yaptığınız egzersizlerde başka bir hareketten örnek verelim. E, muhtemelen herkes ağır Yates row falana özeniyordur. Yani yapın da bu arada ama e, kanatlar için en optimal egzersiz değil. En optimal egzersiz olmadığı için tercih edilmemesi gerekiyor. Yani bir diğer başka örnek e, hareket örneği ne olabilir?
Bench press mesela. Ya iyi bir egzersiz, mükemmel bir egzersiz. Çalıştırman gerekiyor ama üst göğüs için optimal değil. Yani eğer üst göğsünü geliştirmek istiyorsan mutlaka makinede ya da incline bir şekilde dumbbell, barbell ya da e, makinede yapman gerekiyor. Bu bir gerçek. Tabii ki mükemmel bir egzersiz ama hareket spesifini bilmen gerekiyor. Yani ondan bahsediyorum. Ama elbette ki şey diyenler olacaktır yani. Ya sen ne anlatıyorsun? Ağır row yapacaksın. Sen ne anlatıyorsun? Diyenler olacaktır. Lan sen anasını satayım anandan internet kafeye için harçlık isterken ben spora gidiyordum.
Altaylardan Tuna'ya.
Eksiklerimin tabii ki üstüne gitmeye devam edeceğim. Onun haricinde e, junk volume yapmıştım. Junk volume biliyorsunuz zaten junk volume yaptığımı. Bu yüzden e, bu hafta bir de diğer hafta antrenmanlar böyle geçer büyük bir ihtimalle. Kalori yeni arttığı için de adapte olmakta zorlanıyorum. Yani e, antrenmanlar aynı geçiyor. Artması gerekiyor ağırlıklar ama bir de üstüne junk volume yaptım. Yani iki ucu boklu değnek çok acayip bir hal aldı. Sonuç olarak bakacağız. Ben de markete geldim. Görüşmek dileğiyle.